Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Askerlik şubesi kavşağında meydana gelen kazada elli dokuz yaşındaki yaşlı kadın yaralandı. Askerlik şubesi kavşağında meydana gelen kazada elli dokuz yaşındaki yaşlı kadın yaralandı. Yaralı kadın olay yerine gelen ambulansla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay dün on beş otuz sıralarında askerlik şubesi önünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre sağlık ocağından çıktıktan sonra karşıdan karşıya geçmeye çalışan elli dokuz yaşındaki Z Ö isimli yaşlı kadına kimliği belirlenmeyen altmış sekiz H U plakalı araç çarptı. Çarpmanın etkisiyle yola savrulan yaşlı kadının yardımına çevredeki vatandaşlar yetişti. Olay yerine çağrılan yüz on iki sağlık ekipleri yaşlı kadını olay yerinde ilk müdahalenin ardından Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaşlı kadının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Atatürk Bulvarı'nda öğle saatlerinde meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Kaza bugün öğle saatlerinde Atatürk Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yaya geçidinden karşıya geçmeye çalışan M K isimli yetmiş sekiz yaşındaki yaşlı adama A A idaresindeki altmış sekiz A B V plakalı araç çarptı. Çarpmanın etkisiyle yaralanan yaşlı adam olay yerine gelen yüz on iki sağlık ekipleri müdahalede bulundu. İlk müdahalenin ardından ambulansla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaşlı adamın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Yavaş yere, yere geldi.
iki Eylül Pazartesi günü uyum haftasına başlayan binlerce anaokulu ve birinci sınıf öğrencisi bugün uyum haftasının ikinci günündeydi. iki Eylül Pazartesi günü uyum haftasına başlayan binlerce anaokulu ve birinci sınıf öğrencisi bugün uyum haftasının ikinci günündeydi. Dün Türkiye genelinde binlerce anaokulu ve birinci sınıf öğrencisi uyum haftasında eğitime başladı. Eğitime başlayan öğrenciler için bugün ikinci kez ders zili çaldı. Bir hafta boyunca okula gelecek olan öğrenciler Okula uyum sağlamayı öğrenecek. Uyum haftasında öğrencilerin ve ailelerin heyecan ve kaygı gibi duygularının üstesinden gelebilmeleri sağlanacak tanışma ve kaynaşma gibi etkinlikler yer alacak. Bu bir haftanın ardından anaokulu ve birinci sınıf öğrencileri de bütün öğrenciler gibi dokuz Eylül'de ders başı yapacak.
İyi.
Alıştın mı?
Hı. Evet.
Artık birinci sınıf mısın sen?
Birinci.
Nasıl geçiyor?
Güzel.
Alışabildiler mi? Bir sıkıntı yaşıyorlar mı?
Yok yok, bunlarda sıkıntı yok. Şükür.
Okulda seviyorlar mı?
Seviyorlar, hocasını da seviyor, okulunu da seviyor. Mesleğini de seviyor, çok seviyorlar okulu.
Teşekkür ederiz. Okulu sevdin mi ya?
Sevdim.
Bugün itibariyle Aksaray'da ekmeğin fiyatı sekiz buçuk lira oldu. Vatandaşlar ekmeğe gelen zammı değerlendirdi. Detaylar haberimizde.
Günde kaç tane ekmek tüketiyorsunuz?
Dört beş.
Günlük. Ekmek sekiz buçuk lira oldu. Ne düşünüyorsunuz?
İyi olmuş. Çünkü çok israf ediyorlar ekmeğe. İsraf on lira olsa daha iyi olur. Çünkü israf etmeyi belki iki gıcık kısarlar yani. Yediğini yiyor, bugün kaldı mı yarın ekmek, haydi çöpe gidiyor. Bu günah.
O yüzden
O yüzden fiyatlansın.
Şu anda bir hanım var, bir de ben varım.
ekmek sekiz buçuk lira oldu. Günde kaç tane ekmek tüketiyorsunuz?
Vallahi ben şeker hastasıyım. Belki bir, bir tane anca tüketiyor.
Peki sekiz buçuk lira olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi orasını bilmiyorum. Ekonomi nasılsa onu bilmiyorum. Üretici, üreticiden ucuz alıyorlar, satarken pahalı satıyorlar. Adam şimdi beş liraya buğday alıyor, yüz gram, iki yüz gram ekmeği sekiz buçuk liraya satıyor.
Sizce fazla mı az mı?
Fazla tabii.
Vallahi günlük on tane.
on tane ekmek tüketiyorsunuz. Ekmek sekiz buçuk lira oldu, peki nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi daha az oldu. Biraz daha çok olsa daha iyi olur.
Neden?
Bu millete iyi olur ya. Çok güzel olur.
Neden bu millete iyi oldu dediniz? Biraz şikayetçi gibisiniz.
Aynen öyle. Bir ekmek sekiz buçuk lira olur mu ya? Bir zaman şey var ya, o kadar millet. Bir evde on kişi olduğunu düşünmedim. Ne olacak? Günde sekiz buçuktan sekiz yüz elli verecek on kişi. Ayrı bu te ikiye yaklaşıyor en az.
Beş kişi.
Günlük kaç ekmek tüketiyorsunuz?
Ortalama on beş diyelim.
on beş ekmek tüketiyorsunuz.
Günde bir, her öğünde bir kişi ise yani on beş değil de on falan ortalama.
Ekmek sekiz buçuk lira oldu. Zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi olmasaydı iyi olurdu. Hani biz de çiftçiyiz, biz de buğday üreticisiyiz. Hatta biz sekiz bin yedi yüz elliye buğday sattık biz.
Ee, iyi olması, sekiz buçuk T L olmasına karşıyız.
Neden karşısınız?
Biz geçinebiliyoruz, biz köylüyüz. Kendi ekmeğimizi kendi yapabiliyoruz ama buradaki halk ne yapsın? Yani şu an burada yaşayan bir kişi asgari ücretle ekmek mi alsın, e, geçimini mi yapsın, ev kirası mı yapsın? Olmaz.
Fazla buldunuz.
Fazla, çok fazla bulduk tabii ki.
Peki kaç lira olması gerekiyor sizce?
yedi buçuk idealdi mesela, genel olarak yedi veya yedi buçuk ideal ama birden sekiz buçuk olması bence hani görünüş olarak az görünüyor ama yirmi tane ekmeğe vurduğunuz zaman veya otuz tane ekmeğe vurduğunuz zaman bir öğrenci parası diyebiliriz.
Ben tek yaşıyorum.
Günlük kaç ekmek tüketiyorsunuz?
İki ekmek.
Ekmek sekiz buçuk lira oldu. Zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok para. Ekmek başında bir buçuk lira. Gerçekten çok para. Şimdiki kadınlara bu layık. Eskiden ekmek yapıyorlardı. Şimdi senede bir sefer ekmek yapıyorlar. Eskiden ayda bir ekmek yapardı kadınlar. on beş güne bir ekmek yapardı. Ekmeklerin tadı bile yok.
Zam kadınlar yüzünden mi geldi yani?
Yok, kadınlar yüzüne kad-, kadınlar ekmek yapmazsa herkes o marketten alırsa elbette zam gelecek. Talep çok, çok olursa ne olacak? Elbette zam gelecek.
Şimdi ekmek problem değil ki. İstese ekmek on beş lira olsun. Gıda, kim ulaşabiliyor ki gıdaya? Sadece her şey ekmekten. Bu İç Anadolu bölgesinin zaten sadece bunu kafaya takmış. Ekmek ekmek. Ya bırak ekmeği sen ya. Sen ekmeği bırak, yeme de gıda ye. Ceviz ye, balık ye, fındık ye, incir ye, yumurtayı çok ye. Zeka yerine gelsin. Beyin çalışsın. Ona göre hareket edelim. Japonların bir beslenme şeyi var, stili var. Ee, ben kitapta okudum. Diyor ki Japonlar, Çinliler. Ee, çok özür dilerim, bayansınız. Ee, anne hamile kaldıktan sonra dokuz ay e, bu beş besinde yumurta, balık, ceviz, e, incir, e, fındık diyor. Doğumdan sonra e, yedi yaşına çocuk girdim, yedi yaşından sonra bu beş besinle devam ediyorlar. Ya bu İç Anadolu Dolu bölgesinde ekmek, ekmek, ekmeği makarnayı kafaya takmışsın. Ekmeği yediğimizden, çok yediğimizden, makarnayı çok yediğimizden ekmek, ekmek, ekmek ne ki ya? Ekmek sekiz buçuk lira olmuş. on beş lira olsun istersen. Gıda yiyelim ya, ekmeği yemeyelim.
En ucuz ekmek, onu söyleyeyim o zaman. Tonlarca ekmek çöplüğe dökülüyor. Öyle olunca ekmeği ne kadar pahalandırırsan pahalandır bu millet yine yiyecektir. Ama ekmek yine ucuz olduğu için böyle dökülüyor. Çok pahalı olursa belki bu kadar dökülmez.
İnsanlarımız dilimle yemeye başlar. Çünkü her şeye aynı şekilde paralel bir şekilde şey geliyor, zam geliyor. Zamın gelmesi iyi bir şey değil. Ama sanki millet bundan memnun gibi herkes zamı yapıyor. Yaptıktan sonra da herkes ağlamaya başlıyor bu sefer. Yapan bu halkımız, ağlayan yine bu halkımız. Teşekkür ediyoruz.
Aksaray'da ve bölgenin en çok izlenen spor programı Saha Raporu yeni sezonun ilk programı ile yine izlenme rekoru kırdı. Aksaray ve bölgenin en çok izlenen spor programı Saha Raporu yeni sezonun ilk programı ile yine izlenme rekoru kırdı. Gazeteci ve spor yorumcusu Kemal Onur Atalay'ın hazırlayıp sunduğu ve televizyonumuz ekranlarından ve tüm sosyal medya hesaplarında canlı olarak yayınlanan Saha Raporu, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonunun başlamasıyla birlikte yeni yayın döneminde ilk programıyla yayına başladı. T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele veren Motolüks altmış sekiz Aksaray Spor'un maçları başta olmak üzere ilde düzenlenen tüm spor mülakatlarına her pazartesi günü farklı konuklarıyla geniş bir şekilde yer veren Saha Raporu, yayınlanan yeni sezonuyla en çok izlenen spor programı oldu. Her hafta pazartesi günü saat yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayında Saha Raporu'nun bu haftaki konukları T F F Aksaray Futbol İl Temsilcisi Hamit Mavili, Sultanhanı İlçe Gençlik Spor ve Hizmetleri İlçe Müdürü Ertümen Buğday oldu. Sezonun ilk programı izlenme rekoru kırarken eş zamanlı olarak sosyal medya hesaplarından yapılan canlı yayında da birçok spor sever soru ve yorumlarıyla yayına destek oldu ve yayını sosyal medyada yirmi bin kişinin izlediği gözlemlendi.
Çarşı Spor'u e, konuk etti. İki güzel golle üç puanla hanesine yazdırarak lige güzel bir başlangıç yaptı. İlk golümüz on dokuzuncu dakikada Ramazan e, Ramazan'ın golüyle e, başladı ve perdeyi e,
Onu Ramazan Toprak açtı.
perdeyi Onur Ramazan açtı. E, perdeyi kapatan da Ercan Yazıcı oldu.
Ercan Yazıcı.
Evet. E, maça e, birinci hafta puan durumu şu şekilde sıralandı. Menemen F K üç, Motolüks altmış sekiz Aksaray Spor üç puanda, e, Soma Spor üç puanda, Buca Spor bin dokuz yüz yirmi sekiz üç puanda, Van Spor F K üç puanda, Elazığ üç puanda, Giresun üç puanda, Ankara Demirspor bir puanda, Arnavutköy Belediye bir puanda, Karacabey Belediye bir puanda, Serik Belediyespor bir puanda, Belediye Derince Spor e, mağlubiyetle sıfır puanda, geri kalan takımlar da yenilerek sıfır puanı almış durumda. E, maç istatistiklerimize bakacak olursak
Grupta bu hafta sadece tek beraberlik vardı dikkat çeken.
Evet.
Serik takımı.
Evet.
Şampiyonun en güçlü adaylarından bir tanesiydi. Ama e, deplasmanda berabere kaldı.
Evet. Maç istatistiklerimize bakarsak toplamda topla oynama yüzde elli altı Beyoğlu Yeni Çarşı, yüzde kırk dört Aksarayspor, on beş şut çekmişiz. Bunun beşi isabetli, on dört faul yapmışız, altı offside, altı korner, üç sarı kartla güzel bir istatistik olduğuna inanıyorum. Beyoğlu Yeni Çarşı yedi şut çekmiş, dördü kalemizde bulun, kalemize gelmiş, on dört faul yapmışlar, offside, iki offside'a takılmışlar, iki korner, iki sarı kartla maçı tamamlamışlar. Evet Sayın Mavili, maçı genel olarak nasıl değerlendirirsiniz?
<clears throat> Son yıllarda izlemiş olduğum en hareketli, en iştahlı Aksarayspor'dan bir tanesini izledik. Ee, gerçekten yapılan hamleler, transferler, e, nokta deyim yerindeyse nokta transferler olmuş. Geçen seneden bambaşka bir ruh var sahada. E, doksan artı dört olmasına rağmen iki sıfırlık bir galibiyet üstünlüğe rağmen savaşan, koşan, galibiyeti artırmak isteyen bir takım vardı sahada. Bunu hep beraber de gördük. Yani o kadar ayağa hakim, kanat versiyondan çok iyi kullanan, kanatlar da çok iyi. Ee, sağ tarafta Alim Parlak'ın, sol tarafta Ramazan Nur Toprak'ın olması, golü atan da zaten e, hocam da değinecek ona. Ramazan güzel bir gol attı. E, orta sahada e, ayağa topa hakim olan çok iyi oyuncularımız var. Doğan Ateş'in bu şeyde biraz rahatladığını gördüm. Yani yapılan transferlerle birlikte kaliteli isimlerin gelmesiyle de Doğan Ateş'in yükü ağırlamış ve daha rahat, daha iştahlı oynamaya başladı. E, dün Aksarayspor hak etti. Gerçekten e, lige iyi başladı. Hedefini e, koyduğu doğrultuda taraftarını mutlu etti ve dün farklı skorla da bitebilirdi karşılaşma. E, az önce istatistiklerde de gördüğümüz gibi, senin söylediğin gibi beş tane şut var kaleyi tutan, ikisi gol oldu. E, kaçan goller de vardı. Gerçekten net pozisyonlarımız da vardı. E, ben iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda öncelikle yönetim kuruluna ve teknik ekibe böyle güzel bir futbol takımı oluşturup Aksaray taraftarına izlettikleri için teşekkür ediyorum. Bu sene gerçekten e, dikkat edilen bir konuda e, Aksarayspor'un iç saha maçlarında Motolux altmış sekiz Aksarayspor'un kulübümüzün resmi ismi e, Aksarayspor'umuzun iç saha sendromunu kırdığını düşünüyorum. Evinde galibiyetle başlaması da birçok taraftarın kafasındaki soru işareti de kaldırdı. E, bu şekildeki bu futbolla da e, daha e, iyi skorlar, daha güzel sonuçlar alarak da taraftarın ben mutlu olacağını e, düşünüyorum. E, programa hemen direkt geçtik. Ben özürle bir konuya da değinmek istiyorum sevgili Onur.
Evet.
E, geçtiğimiz günlerde e, kalp rahatsızlığı geçiren amatör spor kulüpleri başkanımız Sayın Cavit Kılıç'a sizlerin aracı Kanal altmış sekiz aracı bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum buradan da. E, camiamızın da önemli bir ismi. E, öncelikle Allah'ın bütün hastalara da şifa versin. E, şu anda söyleyeceklerim benim burada, çünkü burada değerli bir üstadımız, hocamız e, sevgili Ertimen Buğday var. Evet hocam.
Teşekkür ederim.
Evet hocam, nasıl değerlendirirsiniz ilk maçı?
Şimdi e, ilk maçı evimizde oynamanın avantajını yaşadık. Ne kadar e, kaliteli bir takım da kursak da ilk maç e, evimizde oynamamız ve e, kendi e, ayarımızdan e, düşük bir takımla oynamamız bizim için bir avantajdı. Her, ilk maçlar e, her zaman e, zor olur. E, dikkat ederseniz Vanspor evinde son dakikada galibiyeti yakaladı. Serik Spor şampiyonluğa oynuyor. E, beraberliği yine son dakikalarda yakaladı. E, ilk maçın dezavantajını biz avantaja çevirerek de iyi kullandığımızı düşünüyorum. Bizim en büyük avantajımız şu arkadaşlar. Biz geçen yıl takımı bilen, ta, e, takımın hocasıyla lige başladık. Ta, takımın sportif direktörünü tutaraktan e, sportif direktör takımın eksiklerini biliyordu. Takımın hocası eksiklerini biliyordu. Bizim şu anda biz diğer takımlara oranla bir sıfır önde başladık. Yani e, biz, hocamız bir mazeret sunamaz. Sportif direktörümüz bir e, şey sunamaz. E, biz geçen yıl işte bütçemiz belliydi. İstediğimiz oyuncuları alamadık. Şimdi çok kuvvetli bir yönetimle geldik.
Evet.
Ben e, aldığım duyumlar ve takip ettiğim kadarıyla yönetim kurulumuz takımımızın her dakika yanında istediği futbolcuları almaya çalışıyor. Ee, hocamızın az önce söylediğim gibi takımın başında olması bir avantaj. Yani biz bu avantajları, bu e, şeyleri avantaja çevireceğimizi düşünüyorum.
Ben e, bir gol attıktan sonra geri yaslanan bir Aksarayspor görmedim. Tam tersi daha çok saldırıp ikinci golü bulmaya çalışan bir takımımız vardı. Bir takım vardı sahada. O çok dikkatimi çekti benim. Bunda zaten e, Yakup, Yakup Hoca'ya Hamit Mavili sordu. Onunla alakalı bir röportajımız da var. O röportajı rejiden rica edebilirsek, onu bir izleyebilirsek harika olur. Çok güzel şeyler söyledi. Orada e, Yakup Hoca'nın söylediği bir cümle çok dikkatimi çekti. Bunu röportajdan sonra söyleyeceğim zaten. Evet. Yakup Hoca orada çok güzel bir şey söylüyor. Aksaray'a da bu yakışır e, diye bir takım kurduk. Böyle bir takım yakışır diye söylüyor. Haklı da. E, ben inanıyorum ki çok güzel maçlar alacağımıza, çok güzel maçlardan çok güzel puanlar alacağımıza, şampiyonla ciddi bir şekilde ilerleyeceğimize inanıyorum.
Ahmet Yaşa ve ailesi tam üç yıldır içerisinde bulunmuş olduğumuz bu evde kiracıydık. Evi ilk tuttuğunda bin lira olan kira şu an on beş bin lira olunca da evi boşaltmak zorunda kaldı.
Hakkımı helal etmiyorum. Başka bir şey demeyeceğim.
Ahmet Yaşa ve ailesi şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz bu evde tam üç yıldır kiracıydı. Kiraya ilk başladıklarında bin lira vermişlerdi. Şu anda ise on beş bin lira istenilince evi boşaltmak zorunda kaldılar.
Bin liraya oturduk. Ee, o zaman buradaki kiralar yaklaşık beş yüz altı yüz liraydı. Biz iki katına yaklaşık oturduk. Önemli değil dedik, yani oturalım, e, eve ihtiyacımız var dedik. Daha sonra E, buradaki gene bina sakinleri yüzde elli, yüzde altmış falan artırırken bin beş yüz lira oldu. Sonra beş bin lira oldu. Şimdi de devlet yüzde yirmi beş dedi, onu da geçtik. Yüzde üç yüz artırdı en son işte. E, beş bin lira oldu. beş bin liradan da şimdi on beş bin lira oluyor.
Yalnızca kirayı artırmakla kalmayıp evime zarar verdiniz diye her gün kiracı Ahmet Bey ve ailesini rahatsız etti. Artık sona gelen kiracı Ahmet Yaşa ailesiyle birlikte Kayseri'ye taşınmak üzere evden çıktı. Son sözleri ise hakkımı helal etmiyorum oldu.
Israr üzerine çıkmak zorunda kaldık. E, yediğimiz hakaretler, işte evimi batırdınız, görüyorsunuz, her tarafı çekebilirsiniz. Evinde zerre kadar bir problem yok. Kendi evimiz gibi baktık.
Kaç yıldır burada oturuyordunuz?
Üç buçuk yıl. Evet. Üç buçuk yıldır oturuyoruz. Kendi evimiz gibi bakmamıza rağmen olur olmadık bahaneler, iş yerime aramalar, işverenime, patronuma ulaşmalar, gayri ihtiyari tehditler. Yani e, inan kiracı olmaktan bıktık. E, enflasyon oranı biz diyoruz yüzde altmış yetmiş. İşine geliyorsa diyor yüzde üç yüz dört yüz zam yapıyorsan otur diyor. Böyle yani devletten bizim beklentimiz bu işe çözüm kavuşturması. Bu böyle çözülmez yani. Yani kiracılar gerçekten sıkıntıda. Bilmiyorum ne yapacağız. Allah yardımcımız olsun hepimizin de. Hakkımı helal etmiyorum. Başka bir şey demeyeceğim yani. Kalma. Bizim herhangi bir televizyonumuz veya şeyimiz olmadığı için böylece buraya televizyon koymuşlar, ünite takmışlar. Kendileri bırakmışlar yani. Bu tesisatı da kendi çekmiş. Yani biz herhangi bir üzerine ne ilave yaptık ne ekstradan bir şey yaptık.
Aksaray Belediyesi Alparslan Türkeş Bulvarı'nda yol genişletme ve refüj daraltma çalışması başlattı. Aksaray Belediyesi, şehir içi ulaşımı daha konforlu ve güvenli hale getirmek amacıyla çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda Alparslan Türkeş Bulvarı'nda yol genişletme çalışması başlattı. Proje çerçevesinde mevcut orta refüj daraltılarak yolun kapasitesi arttırılacak ve bulvardaki şerit sayısı üç gidiş üç geliş olarak yeniden düzenlenecek. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer yapılan çalışmalar hakkında şu ifadeleri kullandı. Alparslan Türkeş Bulvarı'ndaki genişletme çalışmaları şehir içi ulaşımda önemli bir iyileştirme sağlayacak. Bu proje ile trafiğin daha akıcı hale gelmesini ve sürücülerin daha rahat bir yolculuk yapmasını hedefliyoruz. Şehir içi yolların genişletilmesi ve sinyalizasyon sistemlerinin iyileştirilmesi, Aksaray'ın ulaşım altyapısını güçlendirmek için attığımız adımlardan sadece birisidir. Yol genişletme ve refüj daraltma çalışmaları şehir merkezindeki trafik akışını optimize ederek hem araç hem de yaya trafiğini daha güvenli ve sorunsuz bir şekilde ilerlemesini sağlayacak. Bu kapsamda yapılan iyileştirmeler Aksaray'daki trafik düzeninin daha verimli hale gelmesine ve şehir içindeki ulaşımı daha sorunsuz bir şekilde yönetilmesine katkı sağlayacak. Alparslan Türkeş Bulvarı'ndaki çalışmalar Aksaray'ın ulaşım altyapısına büyük katkılar sunacak ve şehir sakinlerinin günlük yaşamını daha konforlu hale getirecek. Belediye tarafından gerçekleştirilen bu proje şehrin modernleşme sürecinde önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Aksaray'ın ulaşım ağında kalıcı iyileştirmeler yapılmasını sağlayacak. Aksaray Belediyesi ve TOKİ İşbirliği'nde İstiklal Mahallesi'nde yapımı başlatılan sosyal konut projesinde kaba inşaat aşaması tamamlanarak ince işçilik çalışmalarına başlanıldı. Aksaray Belediyesi ve TOKİ İşbirliği'nde İstiklal Mahallesi'nde yapımı başlatılan sosyal konut projesinde kaba inşaat aşaması tamamlanarak ince işçilik çalışmalarına başlanıldı. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in dar gelirli ailelerin barınma ihtiyaçlarını karşılamak için başlatılan sosyal konut projeleri iki artı bir ve üç artı bir şekilde planlandı. Toplamda otuz beş bloktan oluşan proje alanında altı yüz doksan dört konut inşa ediliyor. İstiklal Mahallesi'nde hızla yükselen sosyal konut proje alanında konutların yanı sıra altyapı eksikliklerini tamamlayarak geniş yollar ve kaldırımlara yer verilecek. Aksaray Belediyesi modern parklar ve yeşil alanlarla sosyal konutlarda vatandaşlara huzurlu bir yaşam alanı oluşturacak. Sosyal konut projeleriyle altı yüz doksan dört aileyi ev sahibi yapacaklarını belirten Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Seçim vaatlerimiz arasında yer alan sosyal konut projemizin kaba inşaat aşamasını büyük oranda tamamladık. Modern mimari yapısıyla, otoparklarıyla, geniş sokakları ve sosyal donatı alanları ile İstiklal Mahallemize yeni bir yaşam merkezi kuruyoruz. Bu yeni yaşam merkezi yaklaşık üç bin kişinin barınma ihtiyacını karşılayabilecek şekilde dizayn ediliyor. Şehrimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum dedi. Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.